Samsun Üniversitesi Samrobotik Otonom Araç Takımı otonom sürüş testi ve engel tanıma testini başlatıyoruz. Otonom moda aldık.
Aracımız engel tanıma testini başarıyla tamamladı. Kumanda fonksiyonlarını da gösterme açısından otonomdan kumandayı alıyoruz ve araç kontrolü tamamen bizim elimizde. Ayrıca acil stop fonksiyonumuz kumanda hem otonom hem de manuel moddayken şu şekilde kapatıldığında aracın enerjisini tamamen keser ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde güç kalmadı.